Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Yemin dizisinde başlayan aşklar ile dillere destan olan ikili Özge Yağız ve Gökberk Demirci yine birlikte çok güzel fotolarını Instagram hesaplarında fanları için paylaşıyor. Ben de bu fotoları görür görmez sizler için video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Şimdilik diyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.